Borsa İstanbul'un pek kıymetli sakinleri ve benim çok değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. Kötü bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerle bugün Borsa İstanbul'u enine boyuna konuşacağız, tartışacağız. Bu arada videoya başlamadan söylemek istiyorum ki benim geçtiğimiz günlerde bir hastalığım vardı. Bir geniz akıntım, bir gripim vardı. Bu ilerledi fakat e, kanalımda söz verdiğim için video yapacağım diye sözümden de dönmek olmaz. O yüzden de hasta halimde videoya başladım. Kıymetimi biliniz. Kıymetli arkadaşlarım, sizlerle bugün Borsa İstanbul'da neler oldu? Bunu tartışacağız. Yarın önemli bir veri akışı var. Bunu sizlerle konuşacağız. Beklentileri sizlerle paylaşacağım. Bugün aslında düşüşün belli başlı sebepleri vardı. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlarım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, ayrıca arkadaşlarım burada gördüğünüz Telegram kanalına katılmayı unutmayınız. Gerçekten çok güzel, çok şık bir kanalımız var. Çok güzel bir haber kanalımız var. Hem yorumlar kısmından hem de kanaldaki buradaki linkten katılabilirsiniz arkadaşlarım. Kanala abone olduysanız gelin şimdi bismillah diyelim, videomuza başlayalım. Değerli arkadaşlarım, şöyle hemen ben bir açayım şurayı. Borsa İstanbul'da on bir bin seksen iki bölgesinde yüzde bir virgül yirmi üçlük bir düşüşle ve yüz otuz beş milyarlık ortalamadan bir tık iyi bir hacimle günü kapatmış bulunmaktayız. Özellikle bankacılık sektörü yüzde üç virgül ikilik bir düşüşle gün içerisinde yüzde üç buçuklara kadar da çıktı. Endeksi aşağı yönlü çekmeye devam etti kıymetli arkadaşlarım ve ağırlığı yüksek olduğu için Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi de aşağı yönlü geldi. Şimdi sizlerle gelin aracı kurum işlem hacimlerine kısaca bir bakalım. Alanlara baktığımızda Ünlü, Tera, Deniz, Garanti gelmekteydi. Satanlara baktığımızda H S B C, Bank of America, Yapı Kredi ve Info kurumları gelmekteydi kıymetli arkadaşlarım. H S B C'nin aldıklarına baktığımızda Koç Holding, Migros, sattıklarına baktığımızda Sasa ve Aselsan hisseleri gelmekteydi. Bank of America'nın aldıkları Türk Hava Yolları, Dofer, sattıkları ise İşçe, Yapı Kredi arkadaşlarım. İşçe, Şişe'nin, bakın burada bir olay var. Bunu sizlere birazdan aktaracağım. Aslında bir kulis bilgi, aslında bir iddia var ortada. Bu iddia İş Bankası ve İştiraki tarafından yalanlandı ama detaylarına birazdan bakacağız. Piyasa bunu kabullenmiş olarak görüyor arkadaşlarım. Alanlarda Ünlü vardı. Ünlü'nün aldıkları Sasa, Pegasus, sattıkları Aselsan, Türk Hava Yolları'ydı arkadaşlarım. Tera'nın aldıkları Destek, Peker Gayrimenkul, Alves ve Kontrolmatik ise sattıklarıydı. Şimdi gelin sıcaklık haritasına bakalım. Şöyle biraz büyütüyorum. Evet. Büyüttüğüm vakit arkadaşlar gördüğünüz üzere yalnızca şöyle yirmi tane, yirmi beş tane hissenin yeşil kapattığı, geri kalan yetmiş beş hissenin ise kıpkırmızı kapattığı bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Alan yükselenlere baktığımız zaman Green Türk, kusura bakmayın gerçekten genzim çok akıyor. Green Türk Holding, Aksa, Eczacıbaşı İlaç, Batı Çimento, Gülermak, Kontrolmatik, Medical Park. Düşenlere baktığımızda ise sizlere yine uyardığım destek hissesi gelmekteydi. Ölü kedi sıçrayışı yaptı. BIST otuza girdi ama BIST otuza girmesi çok da bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum arkadaşlarım. Hala da bence düzeltme içerisinde bulunuyor bu hisse. Diğer bir hisse Força, Reeder, Balsu, Tukaş, Patex, Şişe, İşçe. Gördüğünüz gibi Şişe ve İşçe yüzde dörtten fazla düşüşe imza attı arkadaşlarım bugün. Genel olarak baktığımızda kötü bir günün sonuna geldik. Gelin şimdi sizlere haber akışlarını bir aktarayım. Haber akışlarında aslında neyin ne olduğunu net bir şekilde görmüş olacaksınız. Hemen şuradan geliyorum. Evet, gördüğünüz üzere bu benim arkadaşlarım haber kanalım. Haber kanalımda bütün haberleri sizlere açık yüreklilikle ve anlık olarak paylaşıyorum. Anlık haberlere ücretsiz bir şekilde ulaşmak isterseniz yorumlar kısmındaki linkten katılabilirsiniz haber kanalıma arkadaşlarım. Şimdi bir tane haber var burada. Türkiye Halkbank A B D anlaşmaz, anlaşmazlığında yönetilebilir bir çözüm bekleniyor diye bir haber geldi. Bloomberg News'in konuya yakın bir kaynağa dayandırdığı haberine göre Türkiye A B D'den, A B D Halkbank'a yönelik iddialar konusunda Avrupa Birleşik e, A B D yönetimiyle e, uzun süredir devam eden anlaşmalı e, <laughs> arkadaşlarım gerçekten <laughs> videoyu durdursam mı diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar Halk Bankası'nın ufak bir ceza ile e, yola devam edeceği, yani bu davanın aslında orta halli bir şekilde çözüleceğinden bahsediliyor. Gö- gözlerim de o kadar yorgun ki gerçekten şey yapamıyorum ama devam edeceğim. Bir tane haber vardı işte, İşçe ve Şişe'yi ilgilendiren haber buydu arkadaşlarım. Baktığımız zaman dün akşam Atilla Ciner ve Gökhan Şen tutuklandı. Gökhan Şen iki bin yirmi üç yirmi dört arasında İş Bankası'nın yönetim kurulu üyesiydi. İş Bankası'nın yüzde elli bir oranında sahip olduğu Şişecam ile Ciner Holding'in Türkiye ve A B D, e, A B D'de ortaklık ettiği ticari girişimler olduğu biliniyor. Şişe ve İşçe haberleri, e, hisseleri bu haberden sonra sert bir şekilde düştü. Endeks de düştü arkadaşlarım. Bunun ardından bir iki saat sonra İş Bankası bir açıklamada bulundu. Bizim dedi kara parayla vesaire ilişkimiz yok dedi. MASAK tarafından denetleniyoruz. Köklü bir bankayız zaten. Devlet zaten her şeyimize bakıyor. E, bu işlerle alakamız yoktur. Bunu yayanlar suç işliyordur dedi. E, birkaç tane trolle bu haber aslında çıkmıştı arkadaşlarım. Birkaç tane trollün, e, <coughs> şey haberiyle, beyanıyla aslında attığı tweetlerle vesaire bu haber düşmüştü. Yine borsamızda saçma bir düşüşün olduğunu sizlere söylemek istiyorum. İş Bankası'nın açıklaması güzeldi ama bunu kap, e, haberi olarak da bildirseydi çok daha iyi olurdu benim yorumum.
Gördüğünüz gibi bu haberle borsamız düştü işte. Burada baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası ile swap anlaşması imzaladı. Swap anlaşmasının nominal tutarı yaklaşık karşılıklı olarak yüz doksan sekiz milyar T L ve on sekiz milyar dirhem, dirhem olarak belirlendi arkadaşlarım. Bu da güzel aslında bir veri akışı olarak sizlere paylaşmak istedim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklamada bulundu. Biliyorsunuz ki küresel sumud filosu Gazze'ye gel- gelirken yaklaştığı sıralarda İsrail'in tekrardan bir istilasına uğradı arkadaşlarım. Gözaltına alınanlar oldu, işte Avrupa'ya gönderilecek olanlar oldu. otuz dört tane Türk'ün de tutuklandığı belir- belirtiliyor. Gözaltına alındığı belirtiliyor. Bunun ardından Erdoğan da bir açıklama yaptı. Küresel Sumud filosuna yapılan bu haydutluğu lanetliyorum. Filo İsrail'in katliamcı yüzünü bir kez daha tüm dünyaya görülmesini sağlamıştır. Aktivistlerin ve vatandaşlarımızın kılına zarar gelmemesi için gerekli tedbirleri alıyoruz dedi. Aslında Borsa İstanbul bunu da negatif olarak fiyatladı kıymetli arkadaşlarım. İşte önemli haberler aslında bunlardı. Diğer kap haberlerini vesaire kanalımda zaten bulabilirsiniz. Şimdi borsaya baktığımız zaman bir tane daha veri akışı var arkadaşlarım. Yarın saat on sıfır sıfırda TÜFE verisi açıklanacak. TÜFE verisi aylık bazda iki altmış bekleniyor. Yıllık bazda otuz iki virgül beş yüz bekleniyor. Buradaki piyasa katılımcıları anketindeki sonuçtan daha iyi gelen bir enflasyon verisi Borsa İstanbul'da toparlanmalara sebebiyet verecektir diye düşünmekteyim. Gördüğünüz gibi aslında Borsa İstanbul birçok güzel haber olmasına rağmen işte Halkbank davası bitti, F otuz beşler, F on altılarla ilgili Erdoğan açıklama yaptı, bunun parasını ödedik vesaire dedi. Bunlar aslında pozitif haberler. Bir de enflasyonu iyi gelirse normal koşullar altında yukarı yönlü ataklar yapmamız gerekirken gördüğünüz gibi İş Bankası'yla, şişeyle aslında hiç kurumlara e, mal edilemeyecek şekilde saçma sapan düşüşler geliyor. Anlam veremiyorum ama ben şöyle düşünüyorum. Bunlar suni hareketler arkadaşlarım. Borsa İstanbul biraz daha böyle yatay hareket ettikten sonra ya da bu dökme çalışmaları ve temel veri akışları biraz soğuduktan sonra bence on iki bin beş yüz on üç bin civarına gelecektir diye düşünmekteyim. Benim yorumlarım bu şekilde. Bir de teknik olarak sizlere bunları göstermek istiyorum. Teknik olarak baktığımız zaman hemen şuradan grafiğime geldim. Gördüğünüz gibi on bir bölge, on bir bin bölgesi altına inmediğini görmekteyiz. on bir bin bölgesi altına inmediği müddetçe de yönümüzün ben on bir bin dört yüz elli bölgesi olduğunu düşünmekteyim kıymetli arkadaşlarım. <coughs> Bu bölge aşağısına inerse işte o vakitte buradaki on bir bin bölgesinin aşağısında destek bölgesi on bin yedi yüz ve on bin sekiz yüz bandı bizleri karşılayacak ama bu bölgeye inmemizi beklemiyorum. Borsamızın toparlandıktan sonra on bir bin beş yüz, on bir bin dört yüz elli, on bir bin beş yüz, bunun ardından buradaki zirve on bir bin altı yüz ve üstünde de on iki bin beş yüz seviyelerine doğru ulaşması gerektiğini düşünmekteyim arkadaşlarım. Dediğim gibi suni hareketlerde ben Mal çıkışı yapmıyorum. E, elimdeki malı satmıyorum. Nakite geçsem ne alacağım? Ev alsam şişmiş bir balon gibi. E, araba alsam piyasası zaten e, yani basit bir Ege'ye dahi yetmiş bin liradan <laughs> üç dört yıl önce yetmiş bin lira olan araba şimdi bir üç multijetlere e, arada bir bakıyorum böyle altıma bir tane çeksem mi diye. Bakıyorum sekiz yüz bin lira, dokuz yüz bin lira. Yani arabanın altmış bin lira olduğu zamanları hatırladığımdan dolayı onu da alasım gelmiyor. Ayrıca ne yapayım, paramı şu an ihtiyacım olmadığı için arabaya bağlamak da saçma geliyor. Altın alsam altının <laughs> zaten beş bin iki yüz liralarda dolaşıyor. Orada da bir düzeltme gelirse bu sefer de e, düzeltmeye yakalandım diye üzülürüm. Param orada da değerlenmez. E, faize koymak zaten istemiyorum. Faizden para kazanmak istemiyorum. Hassasiyetim de var. Bir de aile, ayda yüzde dört, yüzde dört buçuk, hadi yüz, bileşik yüzde beş bana yetmez. E, bu yüzden de ben yine borsadayım arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, argoda böyle deniyor. Bu işin kaşarı olduğumuz için e, çıkmak istemiyorum borsadan. İşte sizlerle takılıyorum ben böyle. E, siz soruyorsunuz, siz de soruyorsunuz. Onlara cevap veriyorum. Videolarda kendimi iyi bir şekilde e, dile getirmeye çalışıyorum. Sizlerin sorusunu yorumlarda cevaplamaya çalışıyorum. Biz bize devam ediyoruz ama şu borsa hafif bir yataya bağlasa içinden geçeceğiz. Onu da haberini sizlere vermiş olayım. Geçmişte çok <laughs> muazzam derecede başarılara da imza attık. Ee, güzel olmayan zamanlar da geçti. Her zaman kar da olmaz. Kar zarar her zaman kardeştir. E, tıpkı stop ve hedef fiyatı olduğu gibi. Bu yüzden ben e, inanın gerçekten gönülden söylüyorum. Panik olmamanız gerektiğini düşünüyorum. Kendime panik olmadığım için bunu gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebilirim arkadaşlarım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Yarın cumanızı şimdiden tebrik ediyorum. Mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Görüşmek dileğiyle. Hepinize arkadaşlarım hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.